Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâh. Bu o demektir. Havkale zikri. Lâ havle yani masiyetten dönüş yok. Hiçbir günahı terk edemezsin. İçkiden kurtaramazsın, zinadan kurtaramazsın, faizden kurtaramazsın, fuhuştan kurtaramazsın, gıybetten, dedikodudan kurtaramazsın. Ne bileyim işte. Aklına ne kadar küçük büyük günah gelirse hiçbirinden dönüş ve uzak durma gücü yok. Ve lâ kuvvete. Hiçbir kuvvet de yok. Kuvvet ne demek? O da ibadete kuvvet. Bunu hadis-i şerif tefsir ediyor. Bunun manası zor yoksa. Hadis-i şerif tefsir etmese havl dönüş demek ama nereden dönüş? Yani o manalar hep hadis-i şeriften çıkıyor. Ve lâ kuvvete. Hiçbir kuvvet yok. Yani lâ havle anil masiyeti diyor. Ve lâ kuvvete ale taati diyor. Hadis-i şerif bunu tefsir etmese kimse bir şey anlamaz. Arapçayı bilmekten mana veremezsin Kur'an'a, sünnete. Hepsi vahiyle bildiriliyor sallallahu aleyhi ve sellem bildirmese. Hadisler olmasa ki Kur'an'a bir satır mana veremezsin. Hep hadis-i şerifler onun beyanıdır. Enzelnâ ileyke zikra. Biz sana bu Kur'an'ı niye indirdik? لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. Onlara indirileni insanlara açıklayasın diye. Açıklama ve hem tebliğ, ulaştırma görevi, hem tebyin, beyan etme, açıklama görevi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verilmiştir. Onun için hadisleri inkar eden bir insanın Müslüman olması mümkün değildir. Hadis-i şerifleri reddeden bir insanın sünneti reddetmiş olur. Sünneti reddeden ve mâ atâkum rasûl fehudû. Resulümün verdiğini alın, ayetini inkar etmiş olur. Men yuti'ar rasûl fekad atâ Allah. Resul'e itaat hadislerde, sünnetlerdedir. O Allah'a itaat etmiş olur. Ayetini inkar etmiş olur. Onun için bu Caner Taslaman gibi adamların biz Müslümanız, namaz kılıyoruz, işte Kur'an'ı müdafaa ediyoruz, ateistlere reddiye yapıyoruz, demelerine aldanmayın. Bir noktadan efendim doğru gibi gözüküyorlar. Hadisleri inkar etmek suretiyle İslam'ı reddetmiş oluyorlar. Ayetleri reddetmiş oluyorlar. Hadissiz ne anlayacaksın? Ver, la havleye mana ver. Veremezsin. Hale yahulu, havlen, hivelen neyse. Git bak lügatlere. Nasıl anlayacaksın onu? Dönüş yok. Nereden dönüş yok? Anil masiyeti, günahlardan dönemezsin, kurtaramazsın. Ve la kuvvete. İbadete kuvvet bulamazsın. Ve la kuvvete. Kuvvet yok. Kuvvet nedir? Güç. Güç yok. Ama bunun özel manası var. İbadete güç yok. Mesela şimdi teravih namazı kılmak zor iştir. Teheccüd namazına kalkmak, kılmak zor iştir. İşrak kuşluk namazları zor iştir. Beş vakit namazın farzları da zor iştir. Ve innâ lekebiratün Allah buyuruyor. Şüphesiz ki namaz çok büyük bir iş, vazifedir, ameldir. Lekebiratün yani sekiletün, ağır bir şeydir yani. Beş vakit namaz bir gün değil, iki gün değil. Bak adam diyor ki oruç tutuyoruz, tutuyorum. Namaz kılıyor musun? Yok. Niye böyle yapıyorsun? Ya orucun diyor başı belli, sonu belli. Bir ay diyorsun 29 gün veya 30 gün çekiyor. Ondan sonra imsaktan iftara. Ama namaz hiç bitmiyor diyor ya.
Ölene kadar namaz. Tabi. En büyük iş odur. En ağır iş odur. İlla alel khâşi'in. Huşu sahiplerine efendim ağır gelmez buyuruyor. Huşu ne demek? Derin saygı. Kalpten Allahu Teala'ya karşı huzuru kalbi temin edip Mevla'nın huzurunda olduğunu bilen Allah'ım beni davet ediyor. Ezanlar davettir. Beni secdeye çağırıyor. Ben Rabbime bu kadar nimetleri ihsan eden veli nimetime bu ibadeti yapmazsam, davetine icabet etmezsem o da beni cennetine kabul etmez. Cehennemine atar. Yani tabii bu orta sınıf müminlerin mülahazasıdır. Allah dostlarının ebrar, müttaki, havas, seçkin kullar öyle yani cennete gireceğim, cehennemden kurtaracağım diye değil. Allah'ı sevdikleri için, Allah on Celle Celaluhu layık olduğu için yaparlar. O biraz üstün, yüksek mertebedir tabii. Biz yine cennet müjdesinin rağbetiyle, teşvikiyle, cehennem tehdidinin korkusuyla şey yapsak, ibadet yapsak o da iyidir. Biz orta derece bile olamadık yani tabii ki. Meratip var. Ve lâ kuvvete, ibadete kuvvet bulamazsın. Hiçbir güç bulamazsın. Bir saat bile oruç tutamazsın. Efendim iki rekat kılamazsın. Adam ne diyor? Dağları deldirin bana taşıttırın da iki rekat namaz demeyin diyor. Çok ağır geliyor. Öyle. Ayet-i Kerime öyle söylüyor zaten. Çok ağır. Huşu sahibi değilsin çünkü. Allah'a görür gibi ibadet yapmıyorsun. Rabbim bana bunu emretti. Benim Rabbim nasıl bir Rab'dir? Veli nimettir. Nasıl bütün iyiliklerin sahibidir. Hiçbir şey yok. Tefekkür yok adamda. Beyin yok. Muh mafi. Bu adamın namaz tabii ki ağır gelir. Angarya gelir. Niye kılıyorum ki der. İşte bak. Huşu sahiplerimiz. Ellezine. Kim o huşu sahipleri? Bakara suresinin ayetlerini okuyorum. Yazunnûne. Burada zan yakın manasındadır. Yani şüphesiz inanıyorlar. Neye? Ennehum gerçekten kendileri mulâkû Rabbim. Rablerine kavuşacaklar. Bir adam şimdi dünyada yiyorsun, içiyorsun, yaşıyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun. Sen şimdi düşünsene ki ben Allah'a kavuşacağım ya. Huzuruna çıkacağım. Aniden ölüm gelecek ve aniden veya işte uzun zaman hasta kalarak yataklarda ölümünü bekleyerek fark etmez. İlla ki ani ölümler çok çoğaldı tabii. O da tehlikeli bir şey. İyiler için nimet, kötüler için nikmet. Yani azap. Çünkü neden? İyiler hazırdırlar. Allah'ın haklarını ödemişler, kul haklarından sıyrılmışlar, helallik almışlar veya neyse kul hakkına zaten hiç baştan girmemişler. Ve sonrasında efendim namaz borçları yok, oruç borçları yok, zekat borçları yok, büyük günahları yok, tevbe etmişler. Küçük günahlar zaten beş vakit namaz aralarını sildiriyor. Cuma cuma arasını haftalık sildiriyor. Umre umre arasını ömürlük sildiriyor. Hac hac arasını ömürlük sildiriyor. Ramazan şerif Ramazan şerifin arasını bir senelik sildiriyor. Küçük günahlarda özel tevbe şartı olmadan da oluyor.
Bu adam hazır. Bunu aniden de ölse, efendim bilerek de ölse, yani ölümünü bekleyerek de ölse, bunun için bir şey değişmez. Ama mevtül fücceti ni'metül salihin ve nikmetün lit-talihin. Ani ölüm kötüler için nikmet ve azap olur. Çünkü neden? Tevbe fırsatı yok. Bir adamdan helallik isteme şansı yok. Birden ölüp gidiyor. Hep bütün hesap kaldı ahirete. Bu kötü bir şey. Zor bir şey yani. Onun için kim ki Allah'a kavuşacağına yakine inanırsa bu dünyadan zaten yakında çıkıp gideceğiz. Çoğumuz yaşadığımız kadar daha yaşayamayız. Ben 60 sene daha mı yaşayacağım? Onun için bu ölüm muhakkak yani kaçınılmaz hepimiz için. Gence ihtiyara da bakmıyor. Sağlam hasta ayırmıyor. Zengin, fakir, amir, memur seçmiyor. Biz Allah'a kavuşacağız, Allah'a gideceğiz ya. Burada ne beklentimiz kaldı da? Ve ennehum şüphesiz onlar ileyhi ancak Allah'ın hesabına. Ancak Allah yani onun hesap yurdunu Allah Teala'ya bir yerde değil ki sen ona gidesin. Mekanda münezzeh. Yani onun hesaba çekeceği mahşere. Raciun. Dönücü kimselerdir. Şimdi bunu düşünen bir adam namazdan ağırlanır mı? Oruçtan zorlanır mı? Allah'ını zikretmekten, günahlarına kefaret olacak ameller yapmaktan efendim darlanır mı? Bunalır mı? Bunalmaz ya. Feyiz alır, huzur bulur. İşte onlara namaz ağır gelmez. Yoksa namaz zor iştir. Onun için lâ havle, hiçbir günahtan dönüşe imkan yok. Ve lâ kuvvete, hiçbir ibadete, taate, namaza, abdese, oruca, zikre, teravihe, teheccüde kuvvet bulamazsın. İlla billah. Ancak Allah'ın yardımıyla. Allah-u Teala bak bize yardım ediyor. Burada bize sohbet yaptırıyor. Size dinlemeyi nasip ediyor. Öte taraftan bütün insanlar masiyette, günahta, şirkte, irtidatta, zendekade, bid'atta boğulurken senin benim gibi garibanlara, dervişlere neyse ehl-i sünnet itikadı vermiş. Bizi buna inanmaya muvaffak etmiş. İmanımıza şüphe vermemiş. Vesvese vermemiş kalbimize. Bu ne nimetler ya. Bu ne nimetler. İnsanlar vesveseye gark olmuşlar. Abi vesvese imana münafi, zıt bir şey değildir. Çünkü kalbine gelir geçer. Geçmese bile kalbinde diline vurmadıktan sonra veyahut elinle hareketlenen bir icraata geçirmedikten sonra vesveseden insan mesul değildir. İnna Allah rafa'an ümmeti ma vesveset bi sudura ma lem te'amel ev tetekelleme bi. Hadis-i şerif sahihte buyuruyor. İbn-i Mace olacak. Yani Sünen'de var. Benim ümmetimin kalplerinden bir şeyler vesvese gelirse Allah hakkında, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında, ahiret hakkında, Efendim Allah onların ceza vermekten fazl-ı keremiyle geçti. Tecavüz etti, geçti demek yani Arapçasında. Affetti yani onlar. Başladı. Ne müddetçe? İcraat safhasına sokmadıkça, bir de dilinden konuşmadıkça. Şimdi Talha Alp, bizim medreselerde bile hocalık yapmış adam. Ha şimdi ne hale geldi? Allah'ta bir sorunum yok ama peygamberde sorunum var diyor. Peygamber kendini Allah'ın yerine koydu diyor. Şimdi Dücane Cündü müdür nedir o ondan beter ondan. O da ondan işte program yapmış bilmiyorum. Bütün gençleri zehirliyorlar. 60 bin izleniyor, 200 bin izleniyor. Bütün gençleri zehirliyorlar adamlar. Şimdi bu vesvese değil ki. Adam ağzından diyor ki ben diyor peygamberde sorunum var. Peygamber kendini Allah'ın yerine koydu haşa. Bunu peygambere sallallahu aleyhi ve sellem iftira eden Müslüman olabilir mi? Mürtet olmuş. Şimdi dolayısıyla ne iman kalmış, ne nikah kalmış. Ayrı bir şey. Bunu konuşan da iman olabilir mi? Peygamberde şüphe var. Sen şimdi bunu diline getirirsen, konuşursan ne olmaz? Efendim, mafu olmaz. O af kapsamına girmiyor. Çünkü dillendirdin. Veyahut işte bir icraat yaptın, bir hareket yaptın, bir amel yaptın, bir iş yaptın. O işten neyi çağrıştırdın, anlaştırdın? İşte şerata muhalif, işte Allah peygambere itiraz niteliği taşıyan şeyler, davranışlar sergiledi mesela. Bunlar vesveseden çıkar o zaman. Bundan mesulsün. Onun için kalbini vesveseden kurtarmak. O da illa billah. Ancak Allah'ın yardımıyla. İman da ancak Allah'ın yardımıyla. Ama Allah Teala kime yardım eder? İradesini, kudretini bir insan kendisine verilen cüz'i de olsa bir iradesi var. Cüz'i de olsa yaratmaya gücü yetmese de sebep olma, teşebbüs etme mahiyetinde bir gücü var. O gücü kim Allah'ın rızasına muvafık işlerde kullanırsa Mevla da onu yaratıyor. Öbürü de şirk, inkar, irtidat, ateistlik, deistlik, işte haramlar, günahlar noktasında bir irade, kudret, kendinde bulunan bir cüz'i iradeyi, gücünü o noktada harekete geçirirse ve bir arzularsa bile yani tamam, arzulamak tam yetmiyor. Bir de teşebbüse geçirirse. Teşebbüse geçtiği anda Allah da ona haramı günah yaratıyor. Onun için yaratan mesul değil, sebep olan mesul. Herkese aynı irade kudreti vermiş. Kim nereye kullanırsa o imtihan hikmetine mebniyen onu halk ediyor. Onun için la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın yardımı olmadan hiç havli kuvvet yok. Hiçbir günahtan dönüşe imkan bulamazsın. Hiçbir ibadete kuvvet bulamazsın buyuruyor. İşte, la havle ve la kuvvete illa billah. Ne büyük zikir değil mi?
Hadis-i şerifte ne buyurur? Kenzün min kunuzil cenneti. Cennetin hazinelerinden bir hazinedir. Yani cennetin hazinelerinden ne demek? İnsanı cennete götürecek. Hazine de ne demek? Tam böyle maddi manada onun faydaları görünmüyor gibi. Şimdi adam 100 kere la havle ve la kuvvete illa billah çekiyor. Çok önemli. Her gün 100 kere la havle ve la kuvvete illa billah el alil azim de okusan daha iyi olur. Ama 100 başında illa dersin. Lem yusubu fakrun ebeda. Ebedi fakirlik isabet etmez. Herkes ekonomiden, fakirlikten şikayetleniyor. Çalışmakla kazanabiliyor musun? Adam masa başında milyon dolarlar kazanıyor. Öbürü hammalın, kuyumcu çırağının, bilmem kimin işte neyse. Canı çıkıyor ateşin başında bu Ramazan gününde veya yaza da geliyor bazı Ramazan şerifler. En sıcak günde adam körüğün başında iş çalışacak. O asgari ücretten 7,5 lira, 8 lira, 8 bin lira zor alıyor. Öbürü bir tuşa basıyor, 1 milyon dolar. Onun için la havle ve la kuvvete illa billah. Mevla yaratmadan, Mevla yol açmadan, Mevla rızık kapılarını fetheylemeden. Nerede? Aşırı Rızık Bolluğu kitabın birinci cildini baskıya verdim. İki ile birlikte basacağız. Sonra ümidinizi kesiyorsunuz. Hoca ikinci ciltleri çıkartmıyor diye. Şimdi inşallah Kur'an-ı Kerim dualarının ikincisini ilk iş hazırlayacağım. Böyle yani gözlerim hemen hemen gidiyor. İşte gözlerim tam bitmeden bari birinci ciltlerini çıkarttığım kitapların ikinci ciltlerine gayret edeceğim inşallah. Ama rızık bolluğu tamam. Şimdi elimde tahsiller var. Gece gündüz onlara çalışıyorum. Dolu da ders var, gelen var, giden var, tefsir var. Ama size hizmet etmeye azmetmişim. İkinci cildine tasnini bitirdim. İşte onu da hemen baskıya vereceğiz. Herhalde bir haftaya kadar takip edin. Ramazan'ın yarısı olmadan rızık bolluğu. Ne ayetler, ne hadisler, ne dualar, ne zikirler. Artık o kitabı alıp da fakir kalan <clears throat> kişi kafasını duvara vursun. Ama kitabı alıp da fakir kalan demeyelim. Alıp da okumayıp veyahut okuyup da amel etmeyip fakir kalan diyelim çünkü. Kitabı alsan, kitap kütüphanede nuska niyetine koyup da sana zenginlik getirmiyor. Borcunu ödettirmiyor. Fakirliği nefyetmiyor. Onun içinde yani 800 sayfa kitap oluyor. İki cildi. 800 sayfa. Ne kadar rahat. Hem de orta bu büyük boy yani öyle küçük risale boyu değil. Onun için çok faydanıza olacak. Oradan bakacaksın. 100 kere la havle-i şerife okuyan günde. Ebedi fakir olmaz. Daha neler var, ne müjdeler var. Cuma'dan sonra şunu okursan, bunu okursan. Bazıları da çok zengin olmaya meraklı. Onlarla hep amel ediyorlar. Ama zengin de olmuşlar ha. Öyle birkaç kişi duydum. Bir kişi de geldi. Para koyacak yer bulamadım dedi ya. İdrisiye'de bir şey var.
Ya Allah'ül Mahmud fi külli fiali ya Allah. O da olabilir. Ya ilahe aleti rafi'a celalu ya ilah. İşte bu isimli şerifler yazmışık zaten. Burada hepsini topladım. Bütün kitaplarda olanları bu iki ciltte topladım şimdi. Rızık bolluğu. Onun için yani çalışmanın, mesainin, gayretin mutlaka sebebiyeti var, öncülüğü var ama Mevla yaratmasa çalışmaya göre mi millet zengin olmuş? Emeğine göre mi millet parayı bulmuş yani? Görmüyor musun ortalıkta? Ne kadar tabii hırsızı, uğursuzu, ihaleye fesat karıştıran rüşvet, onu konuşmuyorum. Haramdan gelen de rızıktır yersin ama zakkum gibi sonra da cehennemde zakkumları yersin. Onu konuşmuyorum. Sen helaldan ararsan Allah helaldan gönderir. Haramdan ararsan haramdan gönderir. Lakin biri aynı elma yiyorsun ama birisi ahirette mesuliyet yok. Öbürü rüşvet faiz parasındansa ahirette azabı var. Dünya helal ve hisab, haram ve ikab diyor. Dünyanın helalından kazanıp yediğin içtiğin bile hesabı var. Bir de haramından kazanıp yiyip içersen veya geçinirsen onda azabı var. Bunun için helal yolda kanaat edelim, helal ile kanaat edelim, hırsı tamağı terk edelim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah devam edelim. Hem ibadet gücü bulmak, hem günahlardan kurtulup dönüş yapabilmek. Allahümme inni alâ zikrike ve şükrike husne ibadetik. Ya Rabbi zikrini, şükrünü, güzel ibadetini yapmam için bana yardım et buyuruyor. Bana yardım et buyuruyor diye dua et buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Her namazın akabinde ey Muaz ben seni ya Muaz inni uhibbuke, ey Muaz ben seni çok seviyorum. Ne büyük bir müjde ya. La tedeanne dûra kulli salâ. Her namazdan selam verdin. Sakın şu duayı terk etme. Hangi dua? Allahümme e'inni alâ zikrike ve şükrike ve husne ibadetik. Efendi Hazretlerimiz yani ömrü boyunca buna devam etti. Her namazdan selam versene. Ali Haydar Efendi babamız da bunu tembih etti. Biz de elhamdülillah bu yaşa kadar hep Allah'ın muayeniye devam ediyoruz. Çünkü Allah yardım etmese bizde kuvvet yok. Bizde güç yok. Biz bir rekat bile kılamayız. Biz Sübhaneke bile okuyamayız. Kendimizden bir şey bilmeyelim. Bizde bir şey yok. Ben namaz kıldım. Ben oruç tuttum. Şu kadar hatim yaptım. Şu kadar teheccüd kıldım. Ben, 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 ben. Bırakalım bu benleri. Allah nasip etti. Allah muvaffak etti. Ağzımızı şöyle düzgün alıştırsak daha iyi olmaz mı? Kardeşlerimiz. Mevla da razı olur. Daha ziyade yardım eder. Güç verir. Fazlü keremiyle. Celle şanu. Celle celaluhu.